Cezaya kalırsınız, acısı bana düşer.
Sen bir meleksin Zehra anne.
Melek miyim, kelek miyim bilmem ama sizleri çektiğim için aptal olduğum muhakkak. Dua edin Ahmet'imle kocamı araba kazasında kaybettiğimi. Yoksa cümle cihan gelse çekilmezsiniz, Allah canımı alsın. Ee, hadi artık üzülmeyin cezaya kaldınız diye.
Ben cezalı kaldığıma değil, annem kıymalı börek yapacaktı, ona üzülüyorum.
Hala mı gırtlak ulan? Amma da hissizsin. Ne laflar ediyoruz burada? Ben şimdi ikinizi alıp gezmeye götürsem hırsınız geçer mi? Hı?
Ay!
Beni pişman etmezsiniz değil mi?
Aa, aşk olsun Zehra anne. Seni üzer miyiz hiç? Oo.
<laughs> Yavrum! Aa, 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 midem! Ay, düşecek! İn aşağı! Ay, in aşağı! Aa. İn aşağı diyorum! İn aşağı! Ay, in aşağı!
Ben de bineceğim, ben de bineceğim Zehra anne.
Olmaz öyle şey, hadi! İş açmayın benim başıma! İn aşağı diyorum, in aşağı! Hınzır bak bunu da azdırıyorsun, hınzır! Beni öldürmek mi istiyorsunuz siz? Ay midem bulanıyor! Allah, Allah, Allah!
Adı üstünde Zehra anne, dolap bu.
Elinin körü bu!
Benim de dönmekten karnım acıktı.
Patlama be! Önce sağ salim hayırlısıyla bir toprağa ayak basalım. Bir daha dolaba mı binmek, yüzüme tükürsünler benim! Allah, Allah! Yeter! İndirin artık beni! İndirin beni! İndirin diyorum! Ay!
Ne diyorsun, ne diyorsun hanım teyze?
Çok hoşuna gitmiş amca, bindirin diyor, bindirin!
İmdat! Kurtarın beni! İndirin diyorum! Allah yeter artık Allah!
İşte tam bize göre bir film.
Hani nerede? Aa, utanmıyorsunuz değil mi? Yüzünüz gözünüz açılacak!
Ne olur bu filmi görelim Zehra anne. Bebekleri, leyleklerin getirdiğini yutturamazsın bize.
Aman Allah'ım, ne günlere kaldık ya Rabbim! Gel buraya! İki gözüm önüme aksın, vallahi dünyanın sonu geldi. Yürüyün! Ay, sinemaymış, biz sinema olduk ayol! Yürü hadi, hadi!
Ah akılsız Zehra, ah deli bozuk karı! Ne akla hizmet edip bu şeytanlara uydun da sokağa çıktın! Hayırlısıyla sağ salim okula döneyim, horoz getirecek!
Horozu bilmem ama sen şimdiden kesiyorsun Zehra anne!
Aa, üstüme iyilik sağlık! Aa, ne demekmiş o ayol?
Şu ihtiyar keçi seni gözüne kestirdi. Fena bozuluyorum ha!
Hmm, ben de! Yiyecekmiş gibi bakıyor. Kızarmış köfteye bakar gibi.
Avucunu yalar, her kuşun eti yenmez!
Yeni gelin gibi kırıtma da toplan biraz.
Biz yanımızdaki kadına baktırmayız.
Güzele bakmak sevapmış. Adamın gözlerine yasak koyamayız ya!
Terbiyesize bak, işaret çakıyor. Pişmiş kelle gibi sırıtıyor.
Ha, kelle dedin de midem aklıma geldi. Ah, yarım ekmek içine kokoreç ne güzel yenir.
Zıkkım ye ulan! Namus elden gidiyor, sen bazını düşünüyorsun, yürü!
Aa, durun çocuklar, bir genç kız için başınızı derde sokmayın. Aa!
Kibritiniz var mı bey amca? Babaannem sigarasını yakacak.
Ha var evladım, al bakalım hadi.
Bir de saati soracaktım.
Ha peki, bakayım.
Size zahmet oldu.
Yok canım, ne zahmeti. Eğer doğruysa üçe beş var evladım.
E, teşekkür ederim.
Ah, eyvah yanıyorum!
Aa, aa, adamı yakıyorlar!
Yanıyorum imdat! Ah yaktılar beni!
Aman yarabbi, tövbe tövbe, aman!
Yaktılar vallahi billahi yaktılar beni!
Aman!
Ah sizi yapacaklar, imdat!
Ne yaptınız ayol adama?
İmdat!
Hiç, senin aşkından tutuştu zavallı!
Ah yaktılar beni! Siz yaptınız, biliyorum siz yaptınız.
Şunlara bak ne kadar güzel!
Hı, haklısın, böylesini görmedim.
Bak da için açılsın!
Hı?
Bak bak, için açılsın ulan!
Oh, tam tersi oluyor be Sezer. Baktıkça içim kapanıyor.
Peki, en çok hangisini beğendin? Hangisini beğendin söylesene lan! Çikolatalı pastayı! Ne pastası ulan, sana kızları sorduk be!
Ha? Aa, aa, ne yapayım ya? Benim aklım pastalarda.
Benim aklım da okulda. Hadi çabuk, hadi kalkın. Biraz daha kalırsak karakolluk olacağız. Kızların babası kötü kötü bakıyor. Hadi, yürüyün, hadi yürüyün. Aman Allah'ım sen bilirsin. Hadi, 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 ver elini. Kırkından sonra azanı teneşir paklarmış. Bülbülün çektiği dilinin belası. Size nasıl kandım ben? Bir daha gezmek mi? Tövbeler tövbesi!
Özür diliyoruz işte. Bize güzel bir gün geçirttin, burnumuzdan getirme bari.
Ne güzel yemeklerdi. Senden çekinmeseydim bir tabak makarna daha yiyecektim.
Boşan da semerini ye ayol.
Çocuklar, beden eğitimi, körpecik vücutlarınızın gelişmesini sağlayan en önemli derslerden birisidir. Beni örnek alın. Vücudumun güzelliğini, hatlarımın düzgün oluşunu jimnastiğe borçluyum. Adalelerim lastik gibidir. Şimdi en güç hareketi kolaylıkla yaptığımı göreceksiniz. Sezer, Topaç, minderi hazırlayın. Şimdi bütün dikkatinizi bana verin. Ok gibi fırlayacağım, jet gibi gideceğim, yay gibi atlayacağım ve bir kuş gibi yere konacağım. Evet, ok gibi fırlıyorum, yay gibi zıp...